Biraz sonra biraz sonra
Oraya bıraktım şeyleri, çantamı almadım.
Drone'u kim kullanıyor?
Ben de ben bilmiyorum.
Tamam abi.
Kirazı sapıyla topluyor. Allah kolaylık versin.
Sağ ol başkanım.
Bereketli olsun.
Teşekkür ederiz.
Ya Allah bismillah. Bereketli, hayırlı, uğurlu olsun inşallah. Hem e, ülke ekonomisine hem köyümüzün ekonomisine ciddi katkılar oluyor. Hem de iş olanakları sağlıyor köylümüze. E, Koramşalı e, kirazımız kalitesiyle ünlü bir kiraz. Balkanlara, e, Rusya'ya ve Arap ülkelerine ihracatı yapılıyor. Bu şekilde de ülke ekonomimize de ciddi katkılarda bulunuyor.
E, yaklaşık beş yüz kişinin bir günde çalışabileceği ortamlar oluştu. E, bir kiraz diyarı burası. E, bütün e, köyümüze ve milletimize hayırlı olsun böyle güzel yer. Kirazlarımız e, turfanda olduğu için elli lira ile yetmiş lira arası gidiyor kaliteye göre. Ve e, Erdemli ve Mersin'deki hal halde satılıyor. kırk beş gün süreceğini düşünüyoruz. Ve buradaki kirazlar hal vasıtasıyla e, İzmir, pardon, Ankara, İstanbul, Erzurum, e, Bursa gibi e, illere de e, sevkiyat yapılmaktadır.